Merhaba lanetteki kardeşleri, ben Tuncer Kalın.
Ben Burak Kalın.
Bugün Minecraft oynayacağız. Kaleler savaşıyor. Şimdi 3, 2, 1 başla.
Arkadaşlar bu ilk video, ben ilk videomuz derken ilk oynayışımız beraber.
Kaleler savaşıyor da hem de Minecraft'ta ilk oynayışımız. Daha önce ben bir parkur yapmıştım. Bundan sonra parkur yapacağız. İki kişi oynayacağız.
Ondan sonra da bana ev yapacağız.
Evet, hangimiz kazanırsa. Ya of, şu an yanlış yaptım. Arkadaşlar Burak'la yan yanayız ama birbirimize bakmıyoruz.
Bile bile şey koyduk.
Wool koyduk. Kırmızı wool yakabilelim diye.
Benim yapacağım da bu kırmızı da dışı.
Mavi yaptım.
Benim wool'um kırmızı.
Mavi yaptım ben.
Kırmızı derken dışı.
Lan wool yanar hemen.
Yakma işte.
Düşünüyorum.
<laughs> Arkadaşlar Semih de oynuyor bu oyunu. Oynuyordu.
Şimdi onunla da çeksem olur. Çekecek de o kişi var. Ya.
Başka zaman da
Arkadaşlar iki gece sürecek. İkinci gecenin sonunda uyuyacağız ve sabah kalkacağız. Arkadaşlar bizde can olmuyor. Telefonlarda biliyorsunuz. Potion Editor'da ya direkt hileli ya da direkt hilesiz. Hilesizde de malzememiz yok. O yüzden böyle olacak, cansız olacak. Biz de hiç savaşmayacağız. Direkt wool'u kıran kazanacak. Onu söyleyeyim. Burak sen zor iş. Benim işim zor mu?
bu sefer o şeyleri basmayacağım. O şey altımı kırdım ya.
TNT yasak.
Yasak mı?
Yapamam ki.
İyi.
TNT love yasak.
Arkadaşlar bir daha yeni zevkini oynayalım diye yaptık. Abim bana şuna basıp da açamazsın dedi.
Şuna bas kapı açılır dedim. Altına TNT tuzağı kurmuştum. Bastı TNT havaya uçurdu.
Arkadaşlar bazenlerde canlı oynayacağız. Beraber onunla beraber savaşacağız.
Evet direkt el ele. <laughs> Survival moda geçeceğiz. Direkt el ele can cana kapışacağız.
Belki yarın olabilir arkadaşlar.
Belki bugün de olur, hiç belli olmaz. Bugün karne günü biliyorsunuz.
Cuma günü bugün.
Ya of, yanlış yaptım ya. Neyse bir şey olmaz.
XX Pro, XX Pro.
Sus hadi hadi hadi. Ya sus hadi ya.
Ne yaptım ben ya? Ben direkt şurayı şöyle çekeyim mi?
Arkadaşlar başlar başlamaz buğuları yakacağız. Yanımıza çektiğimiz.
Şu ileri çektiğim kırmızı wool'lar ben yakacağım arkadaşlar. Öyle başlayacak.
Arkadaşlar daha bir şey tamamlamadım.
Arkadaşlar.
Tabii ki bu şakaydı.
Ya sus ya, sen espri yapma ya. Şimdi olan bana olacak, bir şey söyleyeceğim. Kötü espri yapıyorsa dislike atın diyeceğim. Bu sefer boş yere dislike yiyeceğim senin yüzünden. Arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Hangimizin yenmesini istiyorsanız zaten yenilen belli olacak ama siz göreceksiniz. Ama
Face'i de koyalım abi. Facebook kanalımızdan derken ismimiz benim Burak Kalın.
yok yok.
Bir tane de İlyas Çakırbeyli var.
Şaka yapıyor.
Tabii ki bu bir şakaydı.
Sus ya. Sus da kaleni yap. Ama Burak benim kaleme giremeyeceğim bile.
Arkadaşlar hayatımda ben ilk defa video çekiyorum böyle abimle. Hiç çekmemiştim ben abimle.
Çekek deyince dövüşüyordu benden. Böyle bir kardeşim var işte. Merdiven koyuyor ha.
Tamam abi ya.
Ne oldu? Allah. Lan. Aa, bir fikir daha geldi. Ha. Ben bir proyum. Şaka yaptım. Benden pro olması için Minecraft'ta 10 yıl oynamam lazım. Salladım. Arkadaşlar eğlencesini oynadığımızda yine TNT patladı. Ölmek olmadığı için ölmedi ama ben o ara wool'u kırmıştım. Benim oğlum bu arada yeşil. Burak'ınki mavi. Dur. Tükürük oldu. Ekran tükürük oldu Burak.
Arkadaşlar gerçekte de uykum geldi ya.
Arkadaşlar ne ya? Tam bir kabas. Sanki ben değilim.
Ben o
Sus da yap, sus da yap.
Ama çok ayıp.
Sus lan. Hayır.
Arkadaşlar süper bir fikir geldi şimdi aklıma. Bayağı bir sinir edecek bir fikir. Burak sinirli. Öyle bir sinir olacaksın ki delileneceksin, delileneceksin.
Arkadaşlar tam düşeceğim zaman uçtum.
Böyle bir kardeşim var. Buyur. Sen bir gitsene. Bırak.
Beraber.
Bırak. Ya tamam, şu an videoyu durduramam. Hayır. Ya bu niye almıyor ya? Arkadaşlar yapmaya çalıştığım şu an olmuyor. Niye olmuyor anlamadım ya. Şöyle. Hı. Şimdi oldu arkadaşlar. Burak niye çıktı ya? Sonra deli oluyor abim. Benimle dövüşüyor sürekli. Arkadaşlar videoyu kapatacağım. Part 2 olarak çekeceğim. Şu an videoyu kapatmak zorundayım. Hadi. Arkadaşlar şimdi videoya devam ediyoruz. Annem çağırdı, bir yanına gittim. O yüzden biz durakladık. Kusura bakmazsanız sevinirim. De. Burak bir sistem kurdum, deli olacaksın. Ben hiç sana saldırmayacağım biliyor musun? Çünkü seni deli edeceğim. Tek gece ha? Tek gece içinde bitireceğiz. Ben bunu niye böyle tutuyorum ya?
Ne oldu?
Neyse. Aa, üstü kapatmadım.
Seninki bitti mi?
Hı.
Bir gece daha mı değil mi daha?
Yo.
Ne?
Evet.
Ben yatmayacağım.
Hayır, mecbursun. Ay tam ortaya gelene kadar süren. Tamam tamam, hadi iki. Öğlen güneş tam ortadayken başlarım ben. Ben diyeyim sana.
Tamam ben yapmıyorum.
Yatmayacağız ki şimdi zaten. Öğlen başlayacağız diyorum ya. Ben yatacağım.
Seninki bitti değil mi?
Hı.
Benimki çok zor oldu ya.
Dur.
Çok uzun oldu ya. Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Sen bana sabır ver. Lan yürü git ki. Zaten sinirim tepemde. Ya. Abi sen bizim duvarda örümcekler dolaşıyor.
Deli olmaya hazır mısın? Ben uyuyacağım. Burak, ben hiç uğraşmadım biliyor musun?
Benimki çok uzun oluyor. Keşke yapmasaydım.
Az önceki gibi değil mi Burak? Ne alacağını biliyorsun değil mi?
Bir daha kale savaş yapmayacağım ben bundan sonra.
Niye?
Yok.
Yaparsın.
Bundan bu bölümden sonra.
Bugün tabi yapmayacağız.
Ev yapacak bana.
Evet. İşimiz gücümüz yok, sana ev yapacağız zaten.
İkimiz de kendimize yapar.
Hı. Sonra arkadaşlar hangimizin evinin fotoğrafını istersen onu da atak. Arkadaşlar bir arkadaşımız Mortal Kombat istemişti. Şimdi aklıma geldi, Mortal Kombat şu an çekemem. Çünkü onun karakterlerini almam lazım. Eğer o arkadaş istiyorsa sıfırdan nasıl yapmam gerektiğini göstermem lazım tamamını. Öyle başlayabilirim çünkü oyunu sildim, bütün karakterler gitti. Bitti mi? Hı? Bittiyse yat, hadi başlayalım.
Kolay mı zor mu senin kale?
Kolay.
Yattın mı? Dur. Ben başla deyince başla.
Kalktım.
Dur. Dur kalenin içinde dur.
Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Hop oradayım.
Uçma şu an. Dur ben.
Bul gerekiyor bana.
Bir dakika. Dur. Ben buraya yakmaya başlıyorum ama ben başla yazana kadar başlama bak. Tamam mı?
Tamam. Kapı yapmadım, bir dur ya.
Tamam işte. Wool yanana kadar yap.
Başla.
Yok başlama. Başla yazdım mı ben?
Hadi o zaman.
Dur yanlışa bastım. Bir dakika hemen. Bekle yazıyorum. Geldim başla yaz.
Hı hı.
Dur hemen ben yapmam gereken. Lan. Lan koş koş.
Gördüm. <laughs> Nereden çıktın? Gördüm. Aha bir yerden çıkıyor. Lan neredesin oğlum?
Oo merdiven yok. Hayır. Hayır bırak.
Vay kardeşim.
Hayır. Hadi görüşürüz. Yo bırak. Ben arkandan bastım gidiyor. Deli etmeyeceğim seni, vazgeçtim.
Vay hayvan ya. Ya git ya, oynamıyorum ya.
Bir yerlerde kapı var. Bul gir.
<laughs> Girerse tabii.
Kırdım.
Ben oynamıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi şey oynayacağız.
Bir şey oynamayacağım.
Şey yapacağız.
Neredesin bakayım?
Lan tam da şuradaydım.
Bak bak aşağı bin hele. Kapıya bir daha gel hele. Kapıya gel.
Ya deli oldum ya.
Tam kır gel. Kırarak gel.
Nasıl bir şey yaptın sen ya?
Gel yav. Gel kırdım hadi gel.
Bana ev yapacağım.
Wool'umu da kırdım. Gel bir.
He he. Kendi yerimi bozacağım ben, yıkacağım.
Ya bir kapının oraya gel hele. Kapının oraya bir gel.
Çıktım abi, çıktım oradan.
Kapıya gel kapıya.
Çıktım, ne anlıyorsun? Allah Allah.
Lan bir şey yapacağım. Bağırma.
Merdiven koymuşsun işte.
Dur. Aç kapıyı. Deli edecektim seni böyle. Nasılmış kalem?
Bak benim öyle şaşırtacaktın.
Sonra birden basıp gidecektim. Şş, benim kazanış stilimi gördün mü sen? Nasıl gittiğimi. Bak bak bak. Dirt yok demedim. Bak dirtle buradan çıktım böyle. Buradan böyle. Geldim böyle.
Bozacağım lan evini. Bozdum bile.
Yakarım lan evini.
Dur hadi geliyorum, dur yakak.
Yakacağım lan evini. Aslında direkt şuradan ateş versem wool'un yanardı biliyor musun?
Ben yaktım işte. Dıştan yaktım ben.
Ne işte yak.
Görüyor musun benim yaktığımı?
Ha. Evet. İçeri bir bak hele.
Hayır.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyoruz. Başka eğlencelerde, başka videolarda,
2-0 yenildim arkadaşlar.
başka eğlencelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.